Yemeklerden e, birincisi gülüklü çorba. Burada e, nohut büyüklüğündeki köftelere gülük deniyor. Çorbanın malzemelerini şöyle sayarsak, yağda kızarmış küçük köfteler yani gülükler, çok iyi temizlenmiş ve küçük parçalara bölünmüş, daha önceden haşlanmış e, işkembe, e, salça, rendelenmiş domates, daha önceden haşlanmış nohut ve pirinç, nane, e, kuru nane tabii ki, karabiber, tabii ki tuz ve limon suyu. Nasıl yapıldığına gelince, tereyağında tencerenin içine e, bol miktarda tereyağı konuyor. Tereyağı köpürmeye başlayınca e, bunun içine salça ilave ediliyor. Salça pişince e, domates rendesi konuyor. E, kırmızı biber atılıyor. Domates rendesi suyunu çekinceye kadar pişirilme işlemine devam ediliyor. Daha sonra gülükler yani küçük köfteler konuyor. Ee, küçük köftelerden sonra daha önce hazırlanmış olan e, tavuk suyu e, yeterli miktarda, yani bir kap, iki kap, üç kap ne kadar yapacaksanız e, ilave ediliyor tencerenin içine. E, iki tık kaynadıktan sonra e, nohut e, ve işkembe konuyor. E, onların e, biraz kaynaması bekleniyor. O kaynama süresinin sonuna doğru pirinç içine salınıyor. E, bir beş on dakika tıkır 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 kaynaması lazım. Bu anda etrafa yaydığı kokular müthiş tabii ki. İnsanın iştahını kabartıyor. Çorba piştikten sonra altı sönüyor. Üstüne bol kuru nane, bol karabiber ve limon suyu dökülüyor ve dinlenmeye bırakılıyor. Ortaya muhteşem bir çorba geliyor.